Biz nereye gidiyoruz?
Evet. Yaz bitiyor ama biz daha yeni tatile gidiyoruz.
Evet. Hak ettik ama.
Evet.
Çalıştık, çabaladık.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet, şu an gelmiş bulunmaktayız. Şöyle. Havuz çok güzel. Burası ev. Şöyle göstereceğim. Tiny House. İçerisinde göstereceğim. Barbekümüz var. Yan tarafta Bright kutlaması <laughs> varmış da. Sorun yok. Biz de oynarız. Hey!
Gitme hey! Kafa da çok güzel.
Nasıl, beğendin mi?
Saçım başım çok dağınık. Çok güzel ama.
Ben şimdi ev turu yapıyorum. Ee, evet, eve girdik.
<laughs>
Şurada kurallarımız yazıyor. Ayakkabıyla falan girilmez. Bunu da yapmayan zaten insan değildir diyorum.
Aynen öyle.
Burası ufak bir mutfak. Fincan var. Buradan artı puan verdim. Aşkım ağzıma sokma.
Kahve içiyoruz.
Artı puan verdim. Türk kahvesi olduğu için. Burası güzel böyle tam bir böyle filmde eşi ölen, karısı ölen şeyin kadının böyle görüntüleri geçer ya bak.
Tövbe ya. <laughs> Yok yok.
Onun gibiyim şu an. Burada ufak tefek şeylerimiz var. Sonra burada ufak bir ocağımız var.
Ocağımızı gösterdim mi? Evet, yeterli.
Bu şekilde.
Sineklerimiz var.
Evet.
O kötü oldu.
Sinek spreyini aldım ben.
İçeriği açtığımız için.
Şuradan böyle yatmalık iki yer var. Bir bura var. Burası klostrofobisi olanlar için tam bir yer diye düşünüyorum.
Tam bir Kore'deki otel tarzı.
Evet. Ee, burada yatağın başında böyle bir vantilatör olması çok iyi.
Bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi.
Burada perde var.
Tam hasta olmalık.
Küçücük bir cam da olsa perde olması güzel. Hadi geri gidelim şöyle bir profesyonel şeklini. Nasıl çıktım hiç bilmiyorum. Çirkin çıkarsam atmam. Onu söyleyeyim.
Evet.
Burası diğer yatak odası. Buraya da çıkmaya gerek yok herhalde. Var mı?
Farklı mı? Belki orası daha çoktur.
Yok, aynı gibi ama orada bak yatağın başında priz var. Artı bir puan veriyorum buna.
Oraya da bir çıkalım efendim. Evet, ne fark var?
Yani aynı gibi. Burada priz var. Şurada da var.
Öbüründe yok muydu?
Hem burada var hem burada var. Öbüründe var mıydı? Öbüründe de vardı herhalde.
Öbüründe de vardır bence aşkım. Aynı. İnelim hanımefendi.
Haydi gidelim. Bedava Wi-Fi var bu arada.
Oo, evet.
Bu da televizyonumuz. Şurada şu şekilde oturup.
Şarkı söylüyoruz.
Kaymak ekmek. Aa bak bu çok iyi düşünülmüş. Tam benlik.
Aynen, güzel.
Bak gel arkamdan. Ah kafam. Burada tam böyle makyaj aynası. Bundan dolayı kusura bakmayın. Bu da şöyle bir kurutma makinesi. Sonra banyomuza geçiş yapıyoruz. Banyomuz biraz küçük.
Yine klostrofobisi olanlar için birebir. Yok, o kadar da küçük değil de küçük.
O kadar da değil be.
Burada terlinkler var.
Güzel.
Ayna güzel. Böyle ahşap.
Havlu var.
Burada sabunlar var. Bu şekilde. Şurada duş. Lütfen tuvalete peçete atmayın. Güzel bak, böyle uyarıların falan olması. Niye açılmıyor?
Evet. Dışarıya gösterelim. Ha, sen dışarı çektin mi?
Allah belanı ya. Cahilliğime bakar mısın? Şey açıyorum marketteki içecek rafını. Böyle açılıyormuş. Ha?
Değişik yapı.
Evet.
Biz böyle şey bilmiyoruz tabii.
Evet, burada roman havası eşliğinde tatil. Havuzun suyuna bakacağım. Şöyle bir. Güzel. Evet, tanıtımımız bitti. Şimdi bir ara verelim. Bu arada şurası var bak aşkım.
Sineklik var ama sinek girdi içeri bir tane.
Sinekliği var.
Takarız akşam.
Olsun.
Artı bir puan.
Hadi bay bay şimdilik. Evet, buranın çok yakınında bir A V M varmış ve Migros varmış. Hem birkaç bir şey almak için oraya gideceğiz hem de böyle bir turlarız. E, makyajımı tazeliyorum. Evet, ışığım da geldi. Şöyle bir dudak nemlendiricisi. Saçımı aslında maşa geçecektim ama saçım böyle de iyi gözüküyor. Bir de
Gayet iyi mi ne?
böyle turist Ömerler olarak gezmeyi planlıyorum. Son bir parfüm sıkarım. Şöyle beş aydır kullandığım, <laughs> sıkmalara kıyamadığım Burberry'yi kullanıyorum. Biraz şöyle. Pek kolyelere gelmesin. Kolyeler kararmasın. Hadi kombin göstermece. Dur.
Ay ters taktım.
Ters. <laughs> Evet, kombinlerimiz böyle.
Bana değil.
Ben bu renk giymek istediğim için Göktuğ da mecbur o renk giydi. Böyle olduk. Şapkamı ver bana. Biz şimdi markete gidiyoruz. Orada çek çekeceğim. Aa, bir dakika, şöyle bir şey aldım. Vlog çekeceğim diye bunu aldım.
Evin anasını ağlattı.
Bu şekilde el tripodu aldık. Size çekeceğim. Hadi bye. Evet. Sosyal ankastremi yendim ve sonunda elimde bu şekilde telefonla tripoda koydum. Şöyle aynadan gösterebiliyor muyum? Bu şekilde <laughs> utanmadan dolaşacağım. Çünkü alışmam, alışmamız lazım.
Nasıl utanmayacaksın? Sen utanma, ben utanayım. Migros'u bulalım.
Cihazdan geçtik.
Değil mi?
Böyle burası, evet. Migros'u bulalım. İlk vlogun acemiliği diyelim. Ben dedim ki hı, orada kalmıştım. Senle konuş arada.
Tamam.
Göktuğ mangal yakmak istedi. Ben dedim ki bugün yol falan derken yorulduk. Ondan dolayı e, burada yiyelim.
Oğlum iyi
Çıkırsak da Migros'tan aldıklarımızla e, noodle'dır, bir şeydir doyarız dedik.
Cildime lütfen nazar değdirmeyin. Yemin ederim. İki gündür güzel sadece. O da vloga denk geldi. Böyle bir şeyi ilk çekişimiz. Herkes bakıyor ondan dolayı. Ama daha güzellerini çekeceğiz. Aşkım şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Biz niye yemek yemeden Migros'a geldik?
Yukarıda, en yukarıda, en yukarıda.
E niye biz o zaman en aşağı indik? Kadın el salladı.
Migros'a gireceğiz.
Ne yiyelim?
Vallahi ben bilmiyorum aşkım. Ben daha gelemedim şehre. O yüzden videoya bakamıyorum.
Biz o kadar açız ki direkt yumulduk. O yüzden bir şey çekemeyeceğiz. Eve gidince görüşürüz. Bir takıcı gördüm hemen. Kendim buraya attım. Bir tane şurada beğendim. Şunu beğendim. Güzele benziyor.
Bu ne aşkım ya? Bak bak.
yedi yüz elli lira.
Bak buraya bak.
Aslında büyüklüğüne göre
Merhaba.
Peki şeysiniz değil mi?
evet.
Fotoğraf çekilebilir miyim?
Tabii.
Al.
Balık burcu olduğum için en azından bunu alayım. Şu da çok güzel ama biraz pahalı. Çok pahalı değil aslında ama çok takım olduğu için gerek yok diye düşünüyorum. Şunu alacağım. Evet, Migros'a geldik. Biz market alışverişine geç kalacağız. Evet, şöyle bir şey aldık. Market arabası. Aşkım ben ıslak mendil getirdim.
Küçük mü getirdin, büyük mü?
Küçük iki tane getirdim.
Yetmez.
Aşkım yeter.
Aşkım dokuz lira.
Ama yeter.
Ya dokuz lira zım kızım. Gel içeri, gel içeri.
Zım zım.
Bak bak çok var. Terlik var.
Al parmak arası terlik sana. Akıllı.
Gel yanıma.
Benden izinsiz kimseye yardım edemezsin. Kömür alıyoruz.
Evet al aşkım.
Hmm. Bunu beğendim.
Ondan da mı seçiyorsun?
Evet. <laughs> Iy, ya bana niye seçtirdin?
Aferin sana ya. Dur sileceğim ıslak mendil belki. <laughs>
Ya bilerek yaptın değil mi benim elim? Ne kömürsün?
Ne zaman evleniyorsunuz ya? Evlenin artık.
Göktuğ'a sor.
Oğlum.
<laughs> Ama göbek olsa daha iyi olurdu ya. Göbek var da burada.
Ne kadar komik ya.
Tanımayıp bir, biri olabilir, olup da normal video da çekebiliyor olabiliriz. Bunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Ana olarak da.
Sen o küçükten alsan bir tane yeter bize iki gün zaten.
Yok ki.
Aa önünde. Sen onları görmedin mi?
Kur'an çarpsın görmedim. Evet. Biraz da sen seç. Sepetimiz.
Full gıdığımı çektim ama. Full. Çok da sesli konuşamıyorum. Kalabalık bir ortamda olduğumuz için ama. Evet, biz daha demin havuza girdik. Ben geçen sene girmiştim en son. O yüzden biraz yüzmeyi unutmuşum gibi. Yani ilk defa yüzmeyi öğrenmiştim geçen sene. O yüzden havuzdan şu an biraz korkuyorum. Ama havuzumuzun üstünde böyle yatmalık bir şey var. Göktuğ şu an onu şişiriyor. Bakalım nasıl olacak.
Oyun saati. Daha baştan tutamadı. Oo, hatırlıyorum sen de. Tuttum tuttum. Vay. Biraz enerji. Ah be. Ya. Ya. Bitti.
Evet. E, bayağıdır yokuz. Ama şöyle bir şey yapacağız. Gündüz yemek yedik. Mangalı yarına bırakacağımız için şöyle küçük hazır çorbalar almıştık. Onları yiyeceğiz. Sonra e, eczaneye uğrayacağız. Ağrı kesici alacağız. Benim biraz karnım ağrıyor. Nöbetçi eczaneye. Sonra o merkezde belki biraz dolaşırız diye düşündük. Göktuğ'a böyle kıtırlı domates çorbası. Bana da kıtırlı kremalı tavuk. Ben klasik böyle domates çorbası falan pek sevmiyorum. Kaç kere yedin derseniz hiç. Kaynarsa suylarını koyacağım. Ya da burası full yavru kedi dolu. Bakın şimdi. Şunlara bakın şunlara. Kaçtı bir tanesi, burada su içiyordu. Etraf çok güzel şu an. Işıklı, çok güzel olmuş.
Bu da yine bak overthink bu bu.
Yanda hala bright kullanıyor.
Bak ah overthink kaçırdım.
Overthink yapıyordu kedi orada.
Çıkış saatimiz geldi hadi. Çağırıyorlar. Burasının şey gibi düşün. Konteyner gibi düşün ama Amerikan konteyneri gibi düşün. Yani çok beğendik yani. Ee... Ekmek aldık şeyden, Migros'tan. Muhteşem değil mi aşkım?
Evet, çok güzel, çok taze, kocaman bir ekmekti.
Göstermemiz lazım.
Göster onu.
Şöyle o kadar güzeldi ki alınırken.
Evet, çok güzel koktu.
Evet.
Bir ısırayım mı? <laughs> Çenem tuttu.
<laughs> Ama ağrı kesici almaya gideceğiz. Nöbetçi eczane. Evet, Milo'muzun en güzel parçası. Buyurun önden.
Bye.
Buyurun önden. Mine Hanım'ın kameramanlığını yapıyorum. Aynı zamanda motor anahtarını almayı unutmuşuz.
Bizi niye depresyona sokuyorsunuz? Bir tatile geldik. Ha, desene ya.
Kilitledim aşkım içeri açılmasın diye.
Ha.
Evet, depresyondan çıkın artık lütfen. Biz bir tane yine magnet aldık.
Gel buraya geç.
Çünkü böyle yerlerde böyle şeyler biraz tuzlu oluyor ve en anlamlı şey gittiğin yerlerden magnet toplamak bence.
Magnet. Evet.
Etraf çok güzel. Şurası.
Değişik. Yarın da gezeriz. Denize falan bakarız.
<laughs> Yakınlaş. Tam yap, tam. Tam yapamadın ki.
Video yap. Video yaptın değil mi zaten?
Video ama içinde fotoğraf çektim.
Tamam sen bir yap bir göster. Fotoğraf çekme. Bir yap bakayım göstersene bana. He, tam olm olmadı.
Tam oldu mu?
Çenen, çenen değdir ha.
Oldu. Evet, biz hala turluyoruz. Bu arada daha demin bir tatlıcıya gittik.
Aa, açıklaymış lan.
Aa, açık. Hadi girelim.
Şansımız.
Evet, eczane gördük. Hemen bir arveles aldık. Tatlıcı da bizi çok kişi tanıdı. Utandım dükkanın ortasında. Rahat kaç kişi çekildi aşkım? on kişi falan çekildi değil mi?
Evet evet.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bu ne, şunu kapatalım.
Kaç tatlıcı diyor ki her hafta gelin.
Geldik eve. Size iki saniyemiz varken söyleyelim.
Evet.
Geldik eve.
Biz sonunda eve geldik. Şimdi biraz abur cubur şey yapıp burada yiyeceğiz.
Evet. Soda da tekleyelim mi?
Aşkım beni ne biçim çekiyorsun?
Soda da tekleyelim mi? Al sen çek o zaman.
Buraya şey, böyle bir tablo vardı ya, o. Sola tekleyelim burada bir de. Evet. Ama bugün değil, bence onu yarın yapalım.
Part part atarız YouTube'a belki.
Mangaldan sonra.
Belki part part atarız YouTube'a severlerse insan. Biri geldi, kapıyı açar mısın?
Mangaldan sonra. Kediler geliyor da. Mangaldan sonra bence onu yaparım. Yarın iyice, iyice bir iğrençlik olsun.
Yok ya, mangal üstüne yapma aşkım.
Bence mangal üstüne iyi gider.
Bence kusarız, yapmayalım.
Bence yapar.
Yapmayalım.
Evet. Beyler, bayanlar.
Aşkım beyler bayanlar diye bir giriş mi olur? Bayanlar baylar.
Beyler ve bayanlar. Kaydıraktan kayanlar.
Bayanlar baylar. Karşınızda Mine. Buyurun devam edin.
Bir iki bir şey aldım. Onu göstermek istiyorum. Öncelikle bugün bir tane Urlalı magnet almıştık zaten. Urla yazan A V M'den.
Urlalı ne ya? Muğlalı gibi.
<laughs> A V M'den magnet almıştık.
Çorabımız kokuyor ya. Çek, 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 çek.
Benimki kokmuyor. Biz bir merkez gibi bir yere gittik. Aslında amacımız eczaneydi. Benim karnım ağrıdığı için. Sonra baktık orası bir meydan. Merkeze gittiğimiz için aslında bunu bekliyorduk ama baktık böyle açıkta şeyler falan. Oradan şöyle tatlış bir ağrı vız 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 diye bir Magnet aldım. Bir de aynı yerden şunu beğenmiştim. Sonra pahalı geldi. üç yüz elli liraydı. Dedim. Şöyle bir gülümsedim. Kolay gelsin dedim mecburen. Sonra biz bayağı turladık. Bir saat falan oturduk. Tatlı yedik, ettik. Oradan geri dönüşte motor oradaydı. Abla bizi gördü, durdurdu. Dedi ki ya dedi içimde kaldı dedi. Sen ya, ya dedi. Ne dedi ya? Ya dedi senin dedi içinde kalmasın dedi.
Al dedi çocuklarını dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana.
Sen bunu çok beğendin dedi. Ne kadar param varsa ver dedi. Ben vermek istiyorum sana dedi. Böyle ayıcık. Böyle. İçinde de böyle kalp var. Dedi ki her kahve içtiğinde bir şey içtiğinde beni hatırlarsın. Ben de iki yüz Y T L verdim. Bye. Bye. Evet. Akşamın sonu. Akşamın yorgunluğu nasıl atılır? Bir yüz bakımı yapılarak atılır. Ya aşkım ne yapıyorsun ama?
Ha, bir şey. Ama işte bak gerçek yüzünü görün. Şimdi dişimizi fırçalattın.
Ay canım benim. Hı? Bye. Ne yaptın?
Ve omzumu kırdım.
Nereyi vurdun? Ay kıyamam. Gel. Gel kıyamam salak gel. Kurban verene leyle. Bak yemin ederim en az şeyi hep alnıma yapıyorum ama en az sivilce de orada çıkıyor. İnsana da böyle yapacaksın. En az ne yaparsan en az anlamlı bir şey çıkacak. Kime en az bir şey yaparsan o kadar değerli olursun. Teşekkürler.
Niçin?
Bunlar için.
Her zaman. Ben teşekkür ederim. Yaptırdığın için.
Ya.